Herkese arkadaşlar, biz sizlerle kaydırak parkurda oynayacağız sadece. Gel Şahi.
Arkadaşlar Sare için çok tehlikeli ama Aybüke yardım ediyor.
Sare bir ayağını aç.
Dur Aybüke. Elini sen ayağını çek. Sare çıksın önce. Çık Sare.
Pardon, biraz acele eder misin?
Acele edemeyiz. Küçük bebeğiz biz.
Acele seç, bekleyelim. Bekle.
Çık Sare.
Ama ben
Çık Sare.
Hadi kardeşim, başarabilirsin.
Çık Sare. Çık Sare. Çok zor arkadaşlar. Dur Aybüke bekle, arkadaşlar çıksın.
On.
Çık bakalım aslanım. Arkadaşlar yedi yaş üstü ama Sare çıkmaya çalışıyor daha bir buçuk yaşında. Aybüke Sare'yi bekliyorsun değil mi?
Evet, bekliyorum.
Tamam, geliyor Sare. İnşallah düşmez arkadaşlar. Çok korkunç. Aşağılardan geçelim. Ben de çıkamıyorum. O taraf değil abi, öbür taraftan gidin. O taraf çok tehlikeli.
Ama ben çıkabiliyorum.
Sare'yi tut. Gel Sare. Yavaş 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 Aybüke. Ha. Sare madem yapamıyorsun niye çıkıyorsun? Bir şey oldu mu eline?
Yok.
Tamam hadi Sare'yi kaydır.
O zaman
Hadi yavaş yavaş yavaş.
gel gel.
Arkadaşlar çok korkunç bakın Sare için. Ama Sare korkmuyor, çok cesaretli.
Ayağım.
Evet hemen dönelim. Aybüke Sare'yi al. Sare orada. Aybüke neredesiniz?
Buradayız. Arkadaşlar gelin.
Önce Sare kaysın, son, sen kay sonra Sare kaymaz.
Ben de öndeydim ama.
Kay Aybüke. Sare otur kızım. Otur. Otur Sare otur. Hah. Kay şimdi. Kay. Geliyor Aybüke Sare. Hadi Sare gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. <laughs> Arkadaşlar geliyor. Çekil çekil. Çekil arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geldi. Of. Aferin Sare. Sare çok yoruldu. Diğer parklara bakıyor. Gel Sare. Aybüke. Ay, Aybüke gel. Bu Sare gel. Sare. Sare gel bak burada gel. Gel. Salıncak. Gel salıncak. Dünyanın en büyük salıncağı. Otur Aybüke. Dünyanın en büyük salıncağına tutacağım sizi ve salacağım. Otur.
Şimdi arkadaşlar baş.
Dünyanın en büyük salıncağı.
Sıkı tutun.
<laughs>
Sıkı tutun.
Dünyanın en büyük salıncağı çok korkunç. Ben de bileceğim şimdi, bekleyin arkadaşlar. Hop. Ah.
Çabuk ol.
Ah. Ah. Çok korkunç arkadaşlar. Biz oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz.